Herkese merhaba, ben Ülküm. Arkadaşlar, yine bir YouTube kanalındayız. Biliyorum kaç yıldır video çekmiyorum. Çünkü koronavirüs olduğu için babaannem izin vermiyor. Üzgünüm. Babaannem yokken birazcık çekelim dedik. Ama vallahi bisikletim var. Süreceğim. Biraz da gitmeye aldım. Hostes hadi gel gel. Gel hadi hadi gel. Ya her yerde yapraklar var, ben üzüldüm ha. Neyse. Arkadaşlar bakın ben gidiyorum. Size bay bay. Yani kap videoyu kapatmak değil, kendim gideceğim. <laughs> Ha şimdi ta şu çöp kutusuna oraya kadar gideceğim. Ya biliyorum siz görmezsiniz de. Eee! Arkadaşlar çok iyi. Çok iyi. Bayıldım. Ay. Aa! Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen like atmayı unutmayın. Bay bay.